Beyler, mavi koltuklara geçelim.
Girerler. Merhaba, merhaba abi.
Ne oldu? Kübra Hoca.
Neyse, çıkışta alırız onu.
Daha önce okuduğum kitabı getirmek ve buraya katkı sağlamak çok önemliydi benim için. O yüzden güzel bir etkinlik oldu diye düşünüyorum. Evet, eğleneceğiz. <laughs> Kesinlikle istiyorum. Çok faydalı bir etkinlik olacağını düşünüyorum.
Öncelikle bu etkinliğimizi biz geçen yıl gönüllü gençlerimizle, gönüllü müzisyen gençlerimizle, gençlik merkezimizin gönüllüleriyle, yurtlarımızdaki gençlerin talepleri üzerine böyle bir etkinlik planladık. Ve geçtiğimiz yıl etkinliğimizin ana maksadı bu bir kitap bir şarkı. Yani biletle değil kitapla misafirlerimizi, gençlerimizi ve halkımızı alıyoruz, kitaplarımızı topluyoruz. Maksadımız Düzce'deki kitabı olmayan, kütüphanesinde kitabı eksik olan özellikle köy okullarına kitap toplamaktı. Geçtiğimiz yıl çok ciddi bir teveccüh oldu ve biz bu yıl cesaretlendik. Gençlerimizle oturduk tekrar, tekrar konuştuk. Bu yıl ikincisini düzenliyoruz. Geçtiğimiz yıl topladığımız kitaplarla Düzce'mizde 13 köy okuluna, yine gençlerimizin, gönüllü gençlerimizin organizasyonuyla 13 köy okuluna kitaplarımızı dağıttık. Bu yıl inşallah tekrar topluyoruz. Bu topladığımız kitapları yine tasnif edeceğiz ve nihayetinde yine ihtiyacı olan köy okullarına İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze koordineli bir şekilde kitapları ulaştıracağız. Tabii burada büyük teşekkürü gençlerimize etmek istiyorum. Özellikle hem müzisyen olan kardeşlerimiz hem de gönüllü gençlerimizin desteğiyle güzel bir vesileyle hem onları eğlendiriyoruz hem de ihtiyacı olan okullara kitapları ulaştırıyoruz.
Bugünkü konserden ne kadar kitap bekliyoruz o zaman?
Yani şöyle tabii geçtiğimiz yıl 2000'e yakın bir kitap topladık. Bunları tasnif ettik. Hemen hemen <clears throat> 1300 kitabı dağıttık. Tabii kitapların işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite gibi ayrımlarını da yaptık. Biz de bu yıl yine en az geçen yılki kadar kitap bekliyoruz. Hatta şöyle bir durum söz konusu.
Çevre illerden de bir beklenti oluştuğu yönünde arkadaşlarımız bana o şekilde söyledi. Eğer fazla olursa çevre illerimize de bu kitapları göndereceğiz.
Neydi bu? Tamam dedim, ağlama, ver bana mutluluğu. Barışalım. Oldu mu? Oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini. Anlatıp derdimizi onlara.